Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size kar küremizle eşlik ediyoruz. Yeni yılınızı kutlamak istedik oğlumla beraber. Yine bir yapım videosu ile karşınızdayız. Lego City'nin sürpriz bir setini yapacağız. Ege gene baba ben yapmak istiyorum dedi. Ben de tamam dedim oğlum, beraber yapalım o zaman gene. Ege ile oturacağız bakalım. Ya ben devam edeceğim yapmaya, ya Ege devam edecek, ya da ikimiz beraber yapacağız. Göreceğiz nasıl ilerleyecek. Bu Hidden Side'ın otobüs seti, Lego City'nin polis seti. Geçen yıl yaptıklarım. Bu tekniğin Dragstar'ı. Bunları da önceden almıştım ama yine 2020'de yaptık bunları. İki tane teknik setimiz 2021'de yaptığımız. Bugün ne yapacağız oğlum? Lego City seti mi yapacağız?
Evet.
Lego City'nin hangi seti?
İtfaiye.
İtfaiye seti. Uçaklı olan galiba. Ben yavaş yavaş önümüzü temizleyeyim. O setimizi önümüze koyalım. Kutu açılımımızı yapıp kuruluma başlayalım. Ege, şimdi artık kutumuzu çıkaralım mı yavaş yavaş?
Evet.
Hadi getir bakalım oğlum.
Önü böyle. Arkası da böyle. Önünü görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, önü böyleymiş. Pervaneli ve dubalı bir itfaiye uçağımız var. Çanakkale'de çok zengin bir orman örtüsü var. Bayağı yangın çıkıyor burada yazın. O yüzden helikopterler ve bazen itfaiye uçaklarını burada sık görüyoruz. Bu uçağın aynısından Çanakkale'ye de geliyor. Bu alt kapağı açılıyor. Denizden suyu toplayıp hemen acil müdahale için ormanın üstüne atıyor. Birebir aynı model. Zaten yani hiç beğenmediğimiz, sevmediğimiz bir şey ama böyle maalesef yangınlara şahit oluyoruz. O ağaçları modellemişler burada. Bir arazi aracı var fotoğrafımızda. O da yangına müdahale ediyor ormanda. O yangından kaçan hayvanlarımız var, kokarca. İtfaiyelerimiz var, baltalarıyla gelmiş. Bu da arka tarafı arkadaşlar. Of, çok mu zor oldu? Oy. <laughs> Ben de yardım edeceğim. Ha? Dökebilirsin istersen böyle çat diye. Oo. <laughs> Aman Allah'ım, 3 tane mi kitapçık çıktı Ege? Kutumuzu boşalttık. Onu kenara alıyorum.
3 tane. Oha, nasıl 3 tane çıktı?
Evet, 3 tane kitapçık çıktı.
4 tane paketimiz var.
Evet. Şöyle kenara alayım onları.
3 tane de kitabımız var. Bir tane de sticker'ımız var.
Sticker'ımız.
Sticker.
Evet. Birinci ve ikinci paketimiz bu kitapçıkta. Üçüncü paketimiz bu kitapçıkta. Dördüncü paketimiz de bu kitapçıkta.
3 tane paket var.
Dört.
Nasıl olur?
Dört tane.
Nasıl olur? Bana uçağı.
Uçağı mı yapacaksın sen?
Evet.
Tamam. 3 numaralı paketi sana veriyorum. Forklift'i mi ben yapayım?
Evet. Sen forklifti yap.
Ben forklift'i mi yapayım? Sen?
Ben de uçağı yapacağım.
Aynı anda mı yapalım?
Evet.
Al bakalım o zaman.
Bir tane daha.
Uçağı yapmak biraz daha zor olabilir yalnız.
Bir tane daha.
Ha tamam.
Olsun, bana zor gelirse
Hı.
ben zor da yapabilirim.
Zor da yapabilir misin?
Hı hı. Oo, çok fazla parça.
Evet, biraz fazla parça. Ben de hemen yanında forklift'i yapayım o zaman Ege'nin.
Sonra
Yapmaya başlayayım. Yapabilirsem artık bilmiyorum. O forklift değil yalnız, arazi aracı bu sefer. <laughs> Arazi 4 çeker muhtemelen bu. Yangına müdahale için. Oo, kürek bile çıktı.
bu
Ben parçalarımı buraya ayırayım. Karışmasın ikimizinki.
üstüne ama koyacağım. Böyle yaptım.
Ha, şunu da içeri alacağız oğlum. Bu da dışarıda kalmış ya. Bak bu dolap, şu dolap içeride, bu dolap dışarıda. Bu dolabı da içeri alacağız. Ben mi alayım, sen mi alırsın?
Ben alırım.
Tamam oğlum. Dolabımızı yanlışlıkla bir tane dışarı koymuşuz.
In the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in The sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
Şimdi suları koyacaksın içine. Pilotumuzu oturttuk zaten. Setimiz hazır. Hı.
Nasıl hazır? Altta da kapak vardı.
Ne kapağı?
Altta da bir tane kapak vardı.
Altta su var ya. Bak arkadaşlar, bu altta şu su var. Bu su kapak niyetine. Onu açtık mı buradan? Hop, gördüğünüz gibi buradan boşalıyor sular. Kapağımız bu Ege, bak.
Evet.
Al. Şimdi burada yangın çıktı. İtfaiye, seni arıyorum. Alo itfaiye.
Tamam, ne?
Bu ormanda çok büyük bir yangın var. Müdahale eder misiniz?
Tamam.
Bunu da buraya koy.
Vio, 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 vio.
Ben de karadan geliyorum. Brrrr.
Vio, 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 vio. Vio, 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 vio.
Dur, şu kameranın önüne git, oradan uçur şöyle. Fış yap yani.
Vio, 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 vio.
Brrrr. Ben de aşağıdan geliyorum oğlum.
Vio, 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 vio.
Ben şu küçük ağacı söndürebilirim ama büyük ağaca gücüm yetmez. Ona uçak gelmesi lazım.
Vio, vio, vio.
Ateşi vurabilir miyim la ben bununla? Bakayım. Vay be, yangını söndürdün. Ulan ben kendi elimi vurdum ya. <laughs> Biz de söndürmüş olalım.
Vio, vio.
Fıçu. Evet, bayağı bir söndürdük bu yangını buradakini ama gene biraz kaldı. Hemen suyu doldurmamız lazım tekrar. Gel bakalım sen buraya. Hoppa. Hop.
Sen de gel buraya.
Viu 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 viu.
Vio, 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 vio. Vio, vio.
Ben gene ateş edeceğim. Su atacağım.
Ferrari'yi vuruyorum ama suyu vuramıyorum. Uçak, bana yardım eder misin? O son yangını söndüremiyorum.
Tamam. Hemen. Video, video, video.
Sen bir sürü su topladın değil mi yerden? Denizden.
Evet.
Boşalt sularını. Yuh. <laughs> Tekrar dolduralım. Vuramadın ya Ege onu. Ops. Prrr. Pervaneler çok hızlı dönüyor. Yangın büyümeden söndürmeliyiz. Çok az kaldı.
Video, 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 video.
Evet, boşalt sularını. İşte bu. Çak itfaiyeci. Teşekkür ederim uçak. Arkadaşlar 6217 sayılı itfaiye uçağı setimizi bitirdik Ege ile beraber. Hatta bir yangın çıktı, onu söndürdük bile. Çok keyifliydi. Ege, sen zevk aldın mı peki yaparken?
Çok zevk aldım.
Evet. Biraz sonunda sıkıldı. Kanadın yarısını bana yaptırdı, o kadar. Gerisini hep kendi yaptı uçağı. Uçak gerçekten zordu yani. Büyük bir uçak. Bir sürü parçası var. Oynamaya da devam ediyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.